Kez hap içecek annem. Üç kez de su içecek.
Tamam. Tamam.
Sonra da annen yarın iki kere su içecek.
Tamam.
Sonra da bir tane hap içecek.
Tamam.
Sonra da bir tane de su içecek.
Şurup.
Şurup içmeyecek.
Tamam.
Şurupta sadece hap var. Hem de
Tamam. Hastalığı neymiş annemin?
hastalığı sadece boğazı ve kolu kaşınıyor.
Aa, geçmiş olsun anneme. Bu kadar.
Sonra da yarın bitti mi tatil?
Hı.
Tatilde de şey içsin.
Ne içsin doktor hanım?
Hem de onun yiyeceklerini soracağım.
Hı.
İlk yiyecek patates yiyecek.
Tamam.
Sonra da çorba içecek.
De çorbası olsun?
Tarhana.
Tarhana. Tamam.
Sonra da üzüm yiyecek.
Üzüm. Tamam.
Bak orada. Onları bitirmeyin.
Tamam burada. Tamam bitirmeyiz.
Sonra da annenin iki kez ayaklarını krem sürün.
He. Tamam.
Acımasın yani diye.
Tamam.
Sonra da iki, iki şart hap içecek yine.
İki şart. Tamam.
Sonra da üç kez üzüm.
Üzüm mü? Tamam.
Evet. Sonra da beş kez altı kere ellerini yüzünü yıkasın.
Bu kadar mı? Tamam öyle şey doktor hanım. Teşekkürler.
Daha bitmedi kız.
Ha tamam hadi bakalım.
Sonra da iki kez bunu yiyecek.
Poğaça mı?
Evet.
Tamam. Başka?
Sonra da biberleri yiyecek.
Biber. Tam iki tane günde iki tane.
İki tane kez. Evet.
Tamam. Başka?
Sonra da hiç kimseyle bir hiç kimseyle konuşmasın.
Ha.
Boğazları için hap içsin ve hiç kimseyle konuşmasın. Sadece bir şey almak için konuşsun.
Tamam.
Böyle başka insanla konuşmasın.
Tamam doktor hanım.
Doktorlarla, hemşirelerle konuşabilir ama başka insanlarla konuşamaz.
Tamam. Tamam doktor hanım. Teşekkürler.
İki tane kaldı sadece.
Ha tamam.
İki tane sıra.
Tamam.
Sonra ona bir pansuman yaparız belki yarın ki.
Tamam. Tamam.
Sonra da yarınki de Bir tanecik yüzünü yıkasın bari, ellerini de falan.
Tamam.
Sonra da yarın üç kez hap içecek.
Tamam doktor hanım.
Saat iki olduğunda.
Tamam. E bu reçete çok uzunmuş.
Hı?
Reçete çok uzun.
Bilmem.
E siz yazmadınız mı onu doktor hanım?
Biz yazmadık, hemşireler yazdı.
Ha, tamam.
Sadece okuyoruz.
Tamam.
Sonra da tarihini an, annenin en sevmediği yemek ne?
Ne o?
Annenin en sevdiği böcekli tarhana.
Ayda.
Al, görüşürüz.